Evet sevgili seyirciler, bir Emre Deliveli'ye merhaba diyelim. Sayın Deliveli merhabalar.
Merhabalar.
Evet, şimdi sesiniz geliyor. Öncelikle geçmiş olsun dilemek istiyorum. Marmaris'te miydiniz yangın sırasında?
Yok, yangından hemen önce ayrılmıştım da tabii gelişmeleri takip ettik. Gerçekten şehri oldukça etkiledi. Çok yakınına kadar, yani birçok arkadaşımın evine kadar geldi. 2 tane otel tahliye edildi. Gerçekten çok üzücü bir durum.
Evet, sizin yangının etkilerine dair aldığınız enformasyon, bilgi ne şekilde? Hem otelinize dair hem de Marmaris'e dair.
Yani hani tabii etkisi birkaç gün sonra belli oldu da yani çok ciddi bir alan yandı. Hem yani Marmaris'e çok yakın bir kesim hem de Marmaris'in etrafındaki dağlardan. Yani hani turizm etkisi derseniz biz kendi tesisimizde yaklaşık bir hem yani iptaller görmeye başladık hem de yani zaten otelimizde bulunan Türk misafirlerden de yaklaşık bir %10 kadarı da bir çıkış da yaptı zaten.
%10 çıkış oldu.
O açıdan evet, yani Türk misafirlerimizin bir yani yaklaşık yani 20-25 lira gibi bir çıkış da oldu.
Hı hı.
Tabii sonuçta hani yangın bölgesinde kalmak istemedi. Yani bir kısmı Ağustos'ta tekrar gelecek ama yani hani bir önce
Çıkanlar genelde... Buyurun.
efendim yok, buyurun lütfen.
Çıkanlar genelde yerli turistler miydi, yabancı turistler miydi?
Bu sene yani hani bizim Marmaris'in profili çok değişti. Normalde bakarsanız Marmaris'in yani genelde %70'i %80'i yabancı turisttir her. Ama hani bu sene turizmde kötü giden gidişattan dolayı yaklaşık yani bizim otelin değil bütün otellerin en az yarısı yerli turist şeklinde. Yani şu anda Türkiye gibi Bodrum'da da bu geçerli. Hani turizmin lokomotifi diyeceğimiz Antalya'da da o şekilde. Hep yani genelde işletmeler yerli turistler ve çarkları döndürmeye çalışıyor bu sene.
Yani turizm profili, turist profili değişmiş görünüyor. Ben biraz önce turizmdeki gelirlere dair TÜİK'in açıkladığı rakamları verdim.
Evet.
Turist profili değişmiş görünüyor. Peki bu Marmaris'e dair bir durum mu yoksa genel olarak turizmde bu mu görülüyor bütün turistik mekanlarda?
Bütün Türkiye'de çünkü sonuçta hani bütün Türkiye'de çünkü hani Rusya ve Ukrayna pazarı açık bütün bir aydır ama yani şu oradan da çok ciddi beklediğimiz kadar ciddi bir çok yoğun miktarda turist gelmiyor. İngiltere pazarı şu ana kadar kapalıydı ve 2 gün önce anladık ki, öğrendik ki bu sene hiç açılmayacak. Çünkü İngiltere Ulaştırma Bakanı bir açıklama yaptı. Türkiye onların kırmızı listesinde kalmaya devam ediyor ki bu şu demek, yani Türkiye'ye tatile gelen bir İngiliz turist İngiltere'ye döndükten sonra 10 gün boyunca bir özel bir otelde karantinaya girip bu otelin 1750 pound masrafını da kendisi karşılamak zorunda. Ki zaten hani biliyorsunuz Türkiye'de ekonomik ucuz ekonomik bir destinasyon olduğu için yani sonuçta kimse de adam yani zaten Türkiye'ye 1500 pound'a tatile geliyorsa uçak, otel her şey dahil. Onun bir o kadar da otele harcamak istemiyor İngiltere'ye döndüğünde. O açıdan da zaten hani hem İngiltere pazarı artık bu sezon hiç olmayacağı için zaten Rusya ve Ukrayna ve diğer pazarlar da çok yavaş gittiği için genelde yani yerli turistlerle turizmciler, turizm sektörü idare etmeye çalışıyor.
İngiltere dediniz, onun dışında Avrupa ülkelerinden, Fransa'dan veya İspanya'dan bir talep olması gerekir. Oradan da mı yok?
Yok, onlar zaten Türkiye'nin hani turist profiline bakarsanız yani hani çoğunluk 3-4 tane yaklaşık yani Türkiye'nin turist profili yarısı 10 tane ülkeden geliyor yani. Hatta 4 tanesi de 4 tane pazardan işte Rusya, Ukrayna, İngiltere, Almanya. Yani hani bizim ana pazarlarımız bunlar olduğu için zaten İspanya'dan fazla bir Türkiye'ye gelecek turist miktarı da yok zaten şu aşamada.
Evet. Peki bu yangın herhangi bir şekilde daha kötüye götürür mü diye sorayım. Hem turist profilini hem de turizmi.
Tabii şu aşamada yani yangının etkisi şu, yangın ilk olarak hani dediğim gibi hani bir Marmaris'ten bir boşalma oldu. Hani halihazırda tatil yapan insanlar tatillerini iptal edip geri döndüler. Hani bunlar şimdi 15 gün sonra, 20 gün sonra ben çok etkileyeceğini düşünmüyorum bu sezon. Çünkü sonuçta hani bizim yani hani profilin çoğu yerli turist olduğu için şu anda onun yine hani Ağustos'ta ya da Eylül'de tatilini yerini ayırtmış olan, tatilini yapacak olan insan yine planını çok değiştirmez diye düşünüyorum. Ama hani eğer uzun vadede bakarsak yani sonuçta hani biz burada ya aslında yani hani bir yandan tamam hani bir her şey daha sistemi içinde otellerde yani yemek, içme, yapma, deniz, kum, güneş satıyoruz ama onun yanında hani tabiat da pazarlıyoruz. Yani sonuçta bu Marmaris'in diğer yanan Marmaris olsun, Manavgat olsun hepsinin yani insanlar buraya doğa güzelliği, tabiatı için geldiği için uzun vadede hatta Marmaris'in de siz de biliyorsunuzdur ismi Yeşil Marmaris diye geçiyor. Yani o yeşillik kalmadıktan sonra bundan bir 20 sene sonra yemyeşil olan dağlar, ormanlar hepsi dağ taş olduğu zaman hani bunun turizm etkisi nasıl olur onu da düşünmek lazım.
Evet. Son olarak aşılamaların herhangi bir olumlu etkisi oldu mu diye soracağım. Rakamlar pek öyle göstermiyor. Önümüzdeki dönem için aşılamaların olumlu etkisi göstermesini bekler misiniz?
Yani aşılamanın şöyle bir olumlu etkisi olmadı. Çünkü yani bizim asıl faydasını beklediğimiz aşılamayı niye yaptık? Yani İngiltere bize aç, yani hani tamam hani çok çok basitleştiriyorum ama yani sonuçta zaten Rusya aşısız da biz aşılama da yapmasak kadar çok Rus turistler gelmeye devam edecek. Çünkü zaten Rusya'da aşılama bizden çok daha kötü durumda. Bir de yani Rusların pek yani hani Rusya'ya şu an insanlar da teyit eder. Rusların biraz bu aşı konusunda gözü kara, pek de çok takmıyorlar. Bu açıdan aşılamanın olup olmaması Rus turisti, Ukraynalı turisti pek etkilemedi. Hani İngiltere pazarı açılsın diye düşünüyorduk. O da açılmadığı için bize hani çok büyük faydası turist gelmesi açısından olmadı. Ha, şöyle bir faydası oldu ki benim de Marmaris'in de olduğu Muğla evi aşılamada Türkiye'de birinci sırada şu anda. Hani %85, nüfusun %85'i en az bir doz aşı olmuş durumda şu anda. Yani Türkiye varıcının çok üzerinde. Hani şöyle bir faydası oldu. Biz hani bu turistlerin gelmesi, yani yerli turist, işte Rusya'dan, Ukrayna'dan ki Rusya'da çok ciddi delta varyantı da var. Ona rağmen hani Marmaris'te vaka artışı çok ciddi bir vaka Marmaris'te daha genel anlamda Bodrum'da, Muğla evinde ciddi bir vaka söz konusu değil. Bunun da bence en büyük etkisi de çok yüksek olan aşılama oranı.
Evet Sayın Deliveli, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katkılarınızdan dolayı iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi günler, iyi çalışmalar.